Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bir hediye gelmiş. Bekleyin, kapıma bir şey gel. Birisi kapıma geldi galiba. Hemen geliyorum. Aa, bu hediye mi? Tamam. Ben hallederim bunu. Labubu, sen bana hediye mi aldın? Evet aldım. Çok güzelmiş. Sarı sarı. Senden bile büyük. Şunun büyüklüğü arkadaşlar çok büyük. Hemen kenarıya koyup açalım bakalım içinde neler neler varmış. Bir dakika. Heh. Şimdi açıyorum. Ay şöyle yapalım. Açabilirsem arkadaşlar. İlk önce bir tane şöyle bir kalemlik. Çok güzelmiş. Sen mi aldın la bu? Ay unuttum ya, sen almıştın. Burası neden böyle oldu yüzü? Çünkü yüzüne şey oldu ya. Yüzüne oldu. He, paketin içinde gelirken biraz yüzü silindi. Evet öyle. Onu koyduk. Çok güzelmiş ama. Teşekkür ederim. Rica ederim. Bir tane Kuromi yazan bir tane ıslak mendil diyorum ya her seferinde. Kuromi yazan bir tane şey vardı bu. Squishy. 15 adet. 15 kaç liraya satılıyor bu? Kaç TL'ye satılıyordu bu? 20 TL. Bu ne biçim bir ses? 20 TL. Tamam. Oldu. 15 adet kalmış galiba ondan. Ama 14 15 adet kalmış galiba. 16 idi. 15 tane kalmış. Orada. O yüzden <gasps> Labubu bu ne kadar da güzel. 11 12 renk pastel boya. Ama bu ele ve elini ve yüzünü geçmiyor mu? Geçmiyor. Yıkanınca da mı bu? Geçmiyor hiç. Çok güzel. Bir tane silgisi siliyor mu gerçekten? Evet. Bir tane de kalem tıraşı. Ucu içine gittiğinde, ucu bittiğinde açmak için kalem tıraş, normal kurşun kalemdeki gibi. <gasps> Labubu bu ne kadar da güzel. Az kaldı ama galiba, değil mi? Evet az kaldı. Ay. Açıldı ya bu hediye. Şöyle bir defter. Çok güzel Labubu. Bu kalem bunun mu? Evet. Bu boncukları da sana özel aldım. Teşekkürler. Pembe pembe içi çok güzel.
Bu arada arkadaşlar, o açana kadar size söyleyeyim. Abone olun. Abone olun, like atın ve beğenin. Ve yani beğenme ve like atmak aynı şey. Yani beğenin. Bir de yorum yazın. Çok mu güzel, kötü, güzel mi olmuş, kötü mü diye mesaj yorumlara yazın, tamam mı? Yazmazsanız çok üzülürüm. Ve bir daha videolara girmem. Şimdiden söyleyeyim. Labubu ne diyorsun? İyi geliyor. Ses olun. Hiçbir şey demiyorum. Kendi kendime konuşuyorum. Bu arada şöyle ayıcıklı bir defter olmuşsun. Çok güzel. Böyle bir defter çok güzel. Buna da bir şeyler yazalım. Bu arada arkadaşlar, bunu göstermeden önce size söyleyeyim. Abone olun, like atın, yorum yazın. Bunu görmek bu çok güzelse çok kalp atın. Yani ben ona karışmayayım da siz atacaksanız atın. Yorum yazacaksanız yazın. Ben şu anda <gasps> arkadaşlar şu çok güzel sulu skater. Orası öyle böyle skaterlar. Burada da onlardan var. <gasps> Arkadaşlar şöyle notlar, ödev şeyleriniz falan varsa alabilirsiniz. Aa, bu çok güzelmiş. Bu 1, 2, 3, 4'ün bu 4 ski, bunlar bu dördü de skater mı? Evet, skater. Çok güzelmiş. Öbür ikisi de defterin galiba. Evet. Me plans. Ne demek me plans? Hemen araştırın. Söyleyin. Videoyu izlerken to do list. Bunu da biliyorsanız yorumlara yazın. Bilmiyorsanız ben biliyorum ama size söylemiyorum. Biliyorsanız yorumlara yazın. Bilmiyorsanız da araştırın Google'dan. Arkadaşlar bakın burada notes. Yani not, ödev notlarımızı falan yazabiliriz. Yeniden abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.